Tut. Hey Hızır. Ne diyorsun?
Elma güzelmiş.
Ha, almayı armudu sormuyorum sana.
Abi ben müsaadenizi mi istesem?
Otur lan otur. Alparslan gelecek daha.
Ya yok. Buranlar dışarıda, onlara ulaşamadım bir türlü, telefonları kapalı. Merak ettim yani.
Ne yapacaksın İlyas? Telefonu kapalı bir adamı sokaklarda bağıra bağıra mı bulacaksın? Hı?
Tamam yok bir şey demedim, merak ettim yani. O kadar.
Ee, İlyas. Sen ne diyorsun?
Son zamanlarda hiçbir şey planladığımız gibi gitmiyor. Boş boşuna plan yapıyoruz. Benim sana önerim hiç boş boşuna plan yapıp da kendini yorma.
Madem siz konuşmayacaksınız, ben diyeceğimi diyeyim. Siz biliyorsunuz ki ben plan yapmayı severim.
He, seversin.
Kolay kolay da herkesi sevmem. Sen beni bilirsin Hızır.
Bilmez miyim?
E bilirsin dedim da. Ben bu Özlem'i sevdim. Bir şey demiyorsunuz bu konuyla ilgili.
Konu bu muydu? Yani işte, bence iyi bir kız. Öyle değil mi abi? Yakışıyorlar da. Ne bileyim yani geleceğe dair de bir planları varsa hani fikrimce benim için bir sorun yok, mahsuru yok. Sen ne diyorsun abi?
Bana ne soruyorsunuz oğlum? Ben ne anlarım? Ben anlayaydım. Bu yaşta anamın elinden elma yemezdim.
Doğru.
Meyve ister misin?
Yok babaanne, sağ ol.
Eh, ben yatıyorum.
Babaanne sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Özlem'le ilgili ne düşünüyorsun?
Hayırlısını düşünüyorum.
Peki annesiyle ilgili?
Ha, iyi bir hanım. Hoş bir hanım. Ama ya bir yalanı vardır, ya bir sırrı vardır, ya da bir günahı vardır. Daha anlamamışım. Anladığımda derim sana.
Teşekkürler babaannem.
Aferin sana. Ha, bunlar gibi içine içine konuşma. Benim yüzüme konuş ki yanlış yapmayasın.
Senin amacın ne amacın? He? Kalkmışsın burada anama, yok Özlem'i soruyorsun, yok anasını soruyorsun. Varsa bir fikrin sen kendininkini bir söyle bakalım.
Dur İlyas dur. Belli ki o anamın söylediği gibi hayırlı bir iş için sormuyor.
Akif'in normalde ölmesi lazımdı.
Evet, normalde ölmesi lazımdı Akif'in.
Şimdi biz Özlem'le yemeğe çıktığımızda Akif'in adamları da oradaydı. Nereye gideceğimizi kimse bilmiyordu. Bugün de amcamla Behzat'ın Akif'i vurmak için oraya gitmesini de kimse bilmiyordu. Benle sen dahil. Ama bu evdekiler hariç.
Ne yani şimdi senin kız arkadaşın Özlem kalktı buradan ta Akif'e haber mi verdi?
Anasını kastediyor.
Yok canım, daha neler.
Akif'le Esra'nın nişanlandığı yerde. Bu söylediğin şimdi laf mı?
Vay arkadaş.
Ne yapacağız amca?
Bize yapacak bir şey bırakmamışlar. Evimizin içine her türlü girmişler. Bundan daha kötülerine hazırlıklı olmamız lazım.